Cumartesi pazarındayız. Sayın seyircilerimiz, sayın müşterilerimiz. Bugün cumartesi pazarındayız. Bosna Cumartesi pazarı burası. Evet. Evet, sattığımız mallar bunlar kardeşlerim. Görüyorsunuz. Seyrediyorsunuz. Gezdir, sizi gezdireyim bakayım şöyle. Satıyoruz. Evet. Çeşit çeşit mallar. Evet. Çeşitler burada. Oklava, moklava hepsi var ablalar bakın. Görüyorsunuz, görüyorsunuz değil mi? Ha. Ah. Evet, burada da gırgırlar var, mandallar var. Görüyorsunuz ipler var. Süzgeçler var. Çeşit çeşit mandallar var. Seyrediyorsunuz. Evet. Evet. Biraz da şu perdecinin perdeci, perdeciyi çekelim bari. Perdeci Halim'in yeri. Evet, seyrediyorsun, perdeler satıyor. Halılar satıyor. Satıyor da satıyor ha. Köşeyi dönecek yakında. Evet. Perdeci Halim'in ve Şifacı Osman'ın yeri burası. Evet, şurada böyle gezdirelim bakalım. Evet, Bosna. Geziyorsunuz apartmanları. Bulutlara da bakın öyle. Geziyorsunuz efendim burası. Evet. Evet.